Bu sayede herkes ilk siftahını yapmış oldu. Kızlar, bize doğru gelen bir şey var. Ne var ya? Bir müşteri yığını. Ay, yetişemiyorum siparişlere. Tamam, veriyoruz, getiriyoruz. Tamam. Aa! Tosbiş. Beni niye bu göreve koydunuz? Aa, evet, gerçekten önerilen bir kitap. Şu nasıl peki? Çok güzel. Birçok masal var içinde. 5 tane masalın içinde. Yani bir masalın içinde 5 tane masal. <laughs> Evet, bence de bu oyuncak çok tatlı. Bakın, hiçbir lekesi de yok. Ay, bu kitabı okumak için çok heyecanlıyım. <laughs> Bu oyuncak çok tatlı anne.
Evet, şunları da alabilir miyim?
Tabii. Şunu da alır mısınız?
Şu muhteşem turtayı.
Ay tamam. Ah, hemen söylüyorum. Sizin toplam borcunuz 65 TL. Ay Allah'ım, gökten para yağıyor resmen. Ve son olarak toplamda 2862 TL biriktirmişiz. Ve standlardaki her şeyi sattık. Ne var ya? Son kalmıştı bu. Güzel mi olsaydım? Bir müşteri alacakken elini elinden çektiğine yemin edebilirim. Kızlar, ben gidiyorum. Aa, niye? Toplamaya yardım etmeyecek misin? Ya kusura bakmayın. Tırmıkla kitaplar hakkında konuşmamız gerekiyor da. Evet, sohbet biraz uzun sürecek. Oo, yeni arkadaşın hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Merhaba. Ve hoşçakalın. Görüşürüz kızlar. <laughs> Başım dönüyor. Aa, ne oldu? İyi misin Vişne? İyiyim, iyiyim. O teyzeden cici bicimi geri aldım. Bakın, adını da Dama Ata koydum. Senin adına sevindim. Ben de öyle. Anlaşılan bu kermes hepimize bir şeyler kattı. Bence de bana bayağı bir kilo kattı. <laughs> Hepinizi tebrik ederim çocuklar. Gerçekten büyük bir hayır işlediniz. Ve aynı zamanda en çok bağış yapan sınıf biz olduk. Sizinle gurur duyuyorum canlarım. Hadi gidip ben öğretmenler odasında biraz havamı atayım. Ay, her yerden para saçılıyor valla. Evet yıldızlarım, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve izlerken eğlenmişsinizdir. Beni izlerken gülmeyi ve birbirinizi çok sevmeyi unutmayın. Video birazcık uzun oldu. Lütfen kusuruma bakmayın. Hoşçakalın. Sizleri kocaman öpüyorum. Mua!